Herkese selamlar. Bu videomuzda on iki Eylül bin dokuz yüz seksen döneminde meydana gelen olayları inceleyeceğiz. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen Cuma, saat sabah üç. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı Fahri Sabit Korutürk. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Başbakanı ise Süleyman Demirel. Dönemin hükümeti ise Süleyman Demirel Başbakanlığındaki kırk üçüncü hükümet. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen döneminin önemli siyasi partileri ise Cumhuriyet Halk Partisi, Milli Selamet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Bülent Ecevit, Milli Selamet Partisi'nin Genel Başkanı Necmettin Erbakan, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Alparslan Türkeş. Dönemin Genelkurmay Başkanı ise Kenan Evren. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen dönemi öncesinde meydana gelen ve darbenin sebepleri niteliğinde olan sekiz önemli gelişme. bir. Hükümet değişiklikleri. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında iktidara gelen Bülent Ecevit hükümeti ile bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında iktidara gelen Süleyman Demirel hükümeti arasında altı kez hükümet değişikliği olmuştur. İşsizlik ve dış ticaret açığının artması. bin dokuz yüz seksen yılına gelindiğinde işsizlik oranı yüzde on, dış ticaret açığı ise beş milyar dolar olmuştur. Başbakan Süleyman Demirel yapmış olduğu bir konuşmada yetmiş sente muhtacız demiştir. Siyasi cinayetler. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bin dokuz yüz seksen yılına kadar içinde gazeteci, siyasetçi, akademisyen ve parti temsilcilerinin de bulunduğu cinayetler işlendi. Hatta otuz dördüncü hükümetin başbakanı Nihat Erim, İstanbul Dragos'ta öldürülmüştür. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Kahramanmaraş, bin dokuz yüz seksen Çorum'da meydana gelen Alevi-Sünni olaylarında yüz yetmiş yedi kişi hayatını kaybetmiş, iki yüzden fazla kişi yaralanmıştır. bin dokuz yüz seksen yılına gelindiğinde işçi olayları ve üniversitelerde siyasi çatışmalar artmıştır.
Üniversitelerde ve sokaklarda meydana gelen bu siyasi çatışmalara sağ-sol çatışması da denilmiştir. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi İşçi Bayramı'nda Taksim'deki kalabalığa ateş açıldı ve otuz dört kişi hayatını kaybetti. Bu olaya Kanlı bir Mayıs ya da Mayıs katliamı denilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında seçilen Bağımsız Fatsa Belediye Başkanı Fikri Sönmez, Fatsa'yı özelliklerine göre on bir bölgeye ayırmış ve ilçeyi komitelerle yönetmiştir. Sönmez, bin dokuz yüz seksen yılında yapılan askeri operasyon sonucu tutuklanmıştır. bin dokuz yüz seksen yılında İsrail'in Kudüs'ü başkenti ilan etmesi sebebiyle Necmettin Erbakan başkanlığındaki Milli Selamet Partisi yüz bin kişilik Kudüs'ü kurtarma yürüyüş ve mitingi düzenlemiştir. Cumhurbaşkanlığı seçim bunalımı. Cumhurbaşkanı Fahri Sabit Kortürk'ün görev süresi dolduğu halde meclisteki en büyük iki partinin liderleri Demirel ve Ecevit anlaşamayınca yeni Cumhurbaşkanı yüz on beş tur boyunca seçilememiştir. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen günü sabah saat üçte savaş tankları caddelerde dolaşmaya başlamıştır. Aynı gün on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbe bildirisi yayınlanmış ve halka duyurulmuştur.
Aziz yurttaşlarım, bir defa daha belirtiyorum ki, silahlı kuvvetler, aziz Türk milletinin hakkı olan refah ve mutluluğu, vatan ve milletin bütünlüğü ve gittikçe etkisi azalmaya, azaltılmaya çalışılan Atatürk ilkelerine yeniden güç ve işlerlik kazandırmak, kendi kendini kontrol edemeyen demokrasiyi sağlam temeller üzerine oturtmak, kaybolan devlet otoritesini yeniden tesis etmek için yönetime el koymak zorunda kalmıştır. Komutan, subay, astsubay ve erler olarak hepimiz vatan ve milletin refah ve mutluluğu uğruna her şeyimizi, bu arada hayatımızı dahi seve seve feda etmeye hazırız. Memlekette her zaman bulunabilen ve özellikle son zamanlarda çoğalan kötü niyetli birçok kişi ve kuruluşlar sizlere yalanlar düzerek bunun aksini söyleyebilecekler ve menfi propagandalara başvurabileceklerdir. Bunlara asla inanmayınız. Bütün uygulamalar milletin gözü önünde yapılacaktır.
İşte dönemin gazete manşetleri.
on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin beş önemli sonucu. Süleyman Demirel Başbakanlığındaki kırk üçüncü hükümetin görevine son verildi. Siyasi partiler kapatıldı, meclis lağvedildi. Devlet yönetimini ele almak için Kenan Evren Başkanlığında Milli Güvenlik Konseyi kurulmuştur. yirmi Eylül bin dokuz yüz seksende Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığına Bülent Ulusu getirilmiştir. altı yüz elli bin kişi gözaltına alınmış, otuz kişi idam edilmiştir. Gazeteler üç yüz gün yayın yapmamıştır. bin dokuz yüz seksen iki yılında yapılan halk oylaması ile bin dokuz yüz seksen iki Anayasası yüzde doksan bir nokta otuz yedilik evet oyuyla kabul edilmiştir. Oy kullananların yüzde sekiz nokta altmış üçü ise hayır oyu kullanmıştır. bin dokuz yüz seksen iki yılında yedinci Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Kenan Evren seçilmiştir. iki bin on yılına gelindiğinde ise on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini yapanlar yargılandı ve iki bin on dört yılında hükümler açıklandı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende Genelkurmay Başkanı olan Kenan Evren ve Hava Kuvvetleri Komutanı olan Tahsin Şahinkaya müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Ancak iki bin on beş yılında hem Kenan Evren'in hem de Tahsin Şahinkaya'nın vefat etmesi sebebiyle on iki Eylül davası düşmüştür.